Herkese merhabalar. Bugün yine çok farklı bir tarifle geldim. Ütüyle yufka yaptınız mı bilmiyorum ama çok değişik, çok farklı bir tarif. Hemen televizyonun karşısına oturup yufkalarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Merdane, oklava kullanmadan çok da güzel börek oluyor onunla. Ayrıntıları kaçırmamak için lütfen videoyu sonuna kadar atlamadan izlerseniz sevinirim. Ve hemen yapımına geçiyorum. iki su bardağı suyumu kabıma aldım ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim ve karıştırıyorum. Üzerine tam sekiz yüz gram unumu ekliyorum. Dikkatli ekliyorum. Az veya çok gelirse onun için e, ikiye bölerek ekledim. Önce spatula yardımıyla bir karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Daha sonra kalan unumun hepsini ilave ediyorum. Biraz biraz sert bir hamur olacak. Karıştırdım ve spatulamı çıkarıp elle yoğuruyorum. En az üç dakika boyunca bu hamuru yoğuracağız. Güzel bir hamur olmalı. Bütün unu yediriyorum. Şimdi kabımdan çıkarıyorum. Bütün unu yedirdikten sonra kabımdan çıkarıyorum. Masama alıyorum ve masada tekrar bir dakika boyunca yoğuruyorum. Biraz sert olduğu için yoğurması biraz zor oluyor. Onun için ilk aşamada böyle yoğurduğumuzda dinlendiriyoruz. Sonra, daha sonra tekrar iki dakika boyunca yoğuracağız. Şimdi hamurumu toparladım. Toparladıktan sonra kabıma aldım. Üzerini kapatıyorum. on on beş dakika bir dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendikten sonra hamur biraz yumuşamış oluyor. Yumuşadığı için pürüzsüz bir hamur olacak. Şimdi ikinci bir yoğurmamızda pürüzsüz bir hamur olacak. Yani çok cıvık bir hamur değil. Yumuşak dedim ama hani öyle cıvık bir hamur değil. Yufka açılacak şekilde bir hamur. Hamurumu iyice yoğuruyorum, toparlıyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur oldu. Bir şerit yaptım. Şeriti ikiye bölüyorum. Ve küçük parçalar halinde kesiyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler keseceğiz. Ona göre dilimleyebilirsiniz. Büyük olanları küçültüyoruz. Bu kadar küçük beze yapıyoruz arkadaşlar. Tam ceviz büyüklüğünde olacak. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum.
Bütün bezelerimi hazırladım. Bir matın üzerine veya bir tepsiye koyabilirsiniz. Hafif böyle elimle üzerine bastırıyorum. Ve bir sos hazırlıyorum. Bu sosla beraber yufkalarımızı açacağız. Bu önemli. Bir su bardağı e, sıvı yağımıza kabımıza alıyoruz ve bir yemek kaşığı unu ilave ediyoruz. İyice çırpıyorum. Unun erimesini sağlıyorum. Bu eriyen e, unlu karışımdan hemen bütün bezelerimin üzerine sürüyorum fırça yardımıyla. Bu kolay açılmasını sağlayacak arkadaşlar. Şimdi bir on dakika daha dinlendireceğim. Çok kolay açılmasını sağlayacak. Üzerine poşet koyup en az beş dakika, en fazla on dakika, çok fazla bekletmiyoruz. on dakika dinlenen hamurlarımı, bezelerimi kenara aldım ve şimdi ellerimle açmaya başladım. Bunun için merdane, oklava hiçbir şey gerek yok. Elimizde rahatlıkla açılıyor. İyice dinlendiği için hamurumuz ve güzel yoğrulduğu için güzel de açılıyor. Şöyle bir servis tabaklı tabağı büyüklüğünde yufkalarımızı açıyoruz. üç adet açacağım. Hazırladığımız unlu karışımdan da hemen üzerine fırça yardımıyla bol bol sürüyorum. üç yufkayı üst üste koyacağım. Bu arada arkadaşlar kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız kanalıma abone olup beğeni yapıp zil bildirimini açarsanız ve videolarımı sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Destek ve olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve bu arada ikinci yufkamı açtım. Hemen üzerine koydum. Şimdi üçüncü yufkamı aç, açıyorum. İsterseniz dört tane beş tane de üst üste koyabilirsiniz ama o zaman kuruması biraz uzun zaman alıyor ve yufkalar birileri küçük birileri büyük oluyor. üç adet idealdir, yeterli oluyor ve hızlı oluyor. Hemen üçüncü yufkamı da açtım. Tekrar yağ sürüyorum üst üste koyduğumuz yufkaların ve kapatıyorum. Bütün yufkalarımı bu şekilde açıp hazırlıyorum. Hemen bir tahtanın, kesme tahtasının üzerine koyup kenara bırakıyorum. Ve bir tane daha gösterip ütülemeye geçiyoruz.
Ayrıntılı göstermeye çalışıyorum ki sıkıntı yaşamayın diye. Çünkü yufkalar birbirine yapışabilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mutlaka bu sostan arasına sürmeniz gerekiyor. Hamurunuz birazcık daha sert de olabilir, hiç sıkıntı değil. Ama çok fazla yumuşak, çok fazla kendini salarsa zorlanabilirsiniz. Hemen aralarına yağ sürdüm ve üç tane bezemi üst üste koydum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Üçer üçer hazırlıyorum. Mutlaka hazırladığımız bezelerin üzerini kapatıyoruz. Hepsini hazırladım. Arasına poşet koydum. Üst üste koydum. Bu şekilde üç kat üst üste koydum. Şimdi ters çevireceğim. İlk açtığım bezeden başlayacağım. Çünkü o daha çok dinlenmiş oluyor. İlk açtıklarımız daha iyi dinlenmiş olduğu için ilk onlardan başlıyoruz. Bakın hamur kendini salmış, yumuşacık bir hamur olmuş. Hemen bir e, soframa alıyorum. Her zaman üzerinde mantı açtım. Küçük soframa aldım ve bir tane bezemi aldım. Üzerine koydum. Biraz elimle açtıktan sonra yağlı kağıdın arasına koyuyorum ve ütülüyorum. İnanın çok kolay. Gerçekten yapın böyle. Televizyon başına <laughs> geçin. Bir, bir videonuz varsa, e, izlediğiniz bir filminiz varsa, bir programınız varsa siz bir yandan açın. Bir yandan yanınızda bir kızınız varsa, arkadaşınız varsa böyle size ütülesin ve yufkalarınızı açın, böreklerinizi yapın. Hemen böyle ütüyle bastıra bastıra, yani çok fazla bastırmadan böyle yan yan e, bastıra bastıra kenardan çekiştire çekiştire ütülüyorum. Çok böyle elimizle dibe doğru bastırmıyoruz. Kenarlara kenarlara doğru bastırıyoruz. Çekiştiriyoruz daha doğrusu. Bu işlem uzun sürmüyor. Ütü çok çabuk yapıyor. Yüksek dereceye aldım ütüyü ve hızlıca yapıyorum. Buharını da sıkmıyorum. Ee, kenar kısımlarını da iyice ütülüyorum. Oralar biraz daha geç kuruyor. Kontrolümü sağlıyorum. Kurumuşsa artık yağlı kağıdımı kaldırıyorum. Kolaylıkla çıkıyor arkadaşlar. Görüntüde gördüğünüz gibi gerçekten hiçbir zorluğu yok. Biraz sıcak, eliniz yanabilir. Ama burayı hızlı yapmamız lazım ki çünkü kurursa çıkarması biraz zor olabilir. Bakın incecik yufkalar açtım. Hiç oklava, merdane hiçbir şey kullanmadan kolaylıkla yufkalar açtık. Hemen bunları katlayıp kenara koyuyorum ve bir iki tane daha göstermek istiyorum size iyice görmeniz için, sıkıntı yaşamamanız için.
Hemen yufkalarımı yağlı kağıdın içine koydum ve biraz ellerimle düzeltiyorum. Tekrar ikinci yağlı kağıdı üzerine koydum. Ellerimle hafif hafif bastırıyorum. Şimdi göreceksiniz, ben ütüyle yanlardan yanlardan doğru vurduğum zaman kendiliğinden yufkamız açılıyor ve kocaman oluyor. Ütünün kenarları sivri olduğu için şimdi e, alt üst ediyorum. İki tarafı önce eşitliyorum. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi bir tarafta yağlı kağıdı tutuyorum. Çok fazla kırışıp üst üste binmemesi için bir tarafta da ütünün kenarıyla hafif hafif böyle vura vura e, açıyorum yufkayı. Hem bir yandan kurutuyor hem de açmış oluyor. Bastırmıyoruz arkadaşlar. Bastırırsanız yapışabilir. Bastırmadan kenardan kenardan böyle yan yan ütülüyoruz. Görüntüde gördüğünüz gibi aynen bu şekilde yapın. Yan yan ütüleyin. Yan yan ütüleyin. Bir yandan da yağlı kağıdı tutup çekiştirin ki yufkanız hem ince olur, hem büyümüş oluyor, hem de bir yandan da kurumuş oluyor. Hem de bir, birbirine yapışmamış oluyor. Çok böyle yuvarlak muntazam çıkmıyor arkadaşlar. Yani hani oklavayla açtığımız gibi olmuyor. Kenarları biraz yamuk yumuk olabiliyor ama hiç sıkıntı değil. Zaten börek olacağı için yamuk da olsa hiçbir şey olmaz ve kolaylıkla çıkıyor. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmıyorum. Yağlı kağıdı üzerinden kaldırdım. Sıcak olduğu için eliniz yanabilir. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Altına yazı koyarsanız yazısı okunur. O kadar ince oldu. Şimdi bunları da hemen katlıyorum, kaldırıyorum. Yapmak isterseniz, denemek isterseniz mutlaka deneyin. Az yapın, bir bardak hamurla yap, bir bardak suyla yapın. Ee, yarım e, kilo kadar un alacaktır. Ve bir deneyin. Olursa devam edersiniz. Olmasa da devamını e, tavada pişirebilirsiniz. Yağlı ekmek yemiş olursunuz. Ama oluyor gerçekten, çok kolay oluyor. Çok pratik oluyor. Yani dediğim gibi siz yufkaları açtığınızda e, çocuğun eline de yanınızda otursa, ütüyü böyle sallasa bile size yeterli olacaktır. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi yan yan ütümü kenarlardan kenarlardan vurdum ve e, yufkalarımı açtım. İncecik mis gibi yufkalar açtım. Mutlaka sosu yapın. O sos çok önemli. O yapışmamasını sağlıyor.
Ütüledikten sonra hiç bekletmeden hemen açıyorum. Yufkaları birbirinden ayırıyorum. Bunu isterseniz dondurucuya koyun, isterseniz su böreği yapın, isterseniz sigara böreği yapın. Hangi şekil börek yaparsanız yapın hepsinden de oluyor. Çok da güzel oluyor. Hemen bunları da katlayıp kaldırıyorum. Hemen bir tane daha açılışını göstereceğim ve videoyu hemen yufkaları bitireceğim. İyice görmeniz için arkadaşlar, aslında videoyu çok kısaltabilirdim. İyice görmeniz için bunu yaptım. Biraz videoyu uzun tuttum. Eğer sizi sıktıysam kusura bakmayın. İyice görün diye, nasıl yapılıyor diye, yapabilir misiniz, yapamazsınız bilemem ama e, iyice görün ki fikir edinin ki yapmak isterseniz, denemek isterseniz olur diye gösteriyorum arkadaşlar. Bakın hiç yapışmıyor. Aradaki yufkalar biri küçük biri büyük olabilir. O hiç sıkıntı değil. Ama genelde hepsi de oluyor. Hiç yufkalarımda hiçbirinde sıkıntı yaşamadım. Bütün hepsini bu şekilde açtım ve mis gibi yufkalar oldu. Bir sürü de börek çıktı. İki çeşit börek yaptım. Ee, kalanı da dolaba koydum. Ve sonuncusunu da açıyorum. Videonun çok uzamaması için börek yapımını göstermedim. Bir dahaki videoda mutlaka izleyin. Orada bunun bu yufkalarla börek nasıl yapılır hepsini gösterdim. İki çeşit börek yaptım. Videonun başında gösterdiğim gibi. Bir sonraki videomda bu yufkalarla nasıl börek yapılır onun tarifini vereceğim. Mutlaka izleyin, kaçırmayın. Deneyen herkeslere afiyetler olsun inşallah.